Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için Osmaniye yoğurtlu yaş kömbe tarifi vereceğim arkadaşlar. Önceden de yapmıştım tarifini ama çok geride kaldığı için tekrardan yapmak istedim.
Onu yapmadan.
Malzemelerini söylüyorum arkadaşlar. 1 su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı yoğurt, 1 paket kabartma tozu, tarçın 1 çay kaşığı, 1 çay kaşığı mahlep, sonra arkadaşlar kömbe baharatı ve şumra.
Tatlı kaşığı. Tatlı kaşığı.
Tatlı kaşığı arkadaşlar. Yapımına geçiyoruz. Öncelikle ayçiçek yağımızı döküyoruz. Şekerimizi döktük arkadaşlar. Bunu iyice karıştırıyoruz. Yani eritiyoruz şekeri.
Beni çekme.
Şekerimizi erittikten sonra arkadaşlar yoğurdumuzu koyacağız. Çok güzel bir tarif oluyor arkadaşlar. Çok güzel de kızarıyor yoğurdu. Yani üstüne bunun yoğurt sosu yapacağız arkadaşlar. Üstüne çok güzel bir tarif, mükemmel bir lezzet. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Biz kaç oldu bunu yapıyoruz. Tarifini sizinle tekrar paylaşmak istedim. Eskiden yapmıştım arkadaşlar. O çok geride kaldı. Ben YouTube kanalımı açtığımda, yeni açtığımda böyle birkaç ay sonra yapmıştım. Şimdi de yoğurdumuzu döküyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben geçen sene 25 Eylül'de açmıştım kanalımı. Bir sene olacak YouTube kanalımı açalı. Yani bir yaşına girecek YouTube kanalım. <laughs>
İnşallah kutlama yaparız.
İnşallah kutlama yaparız arkadaşlar ve pasta alırız. Güzel pastayla teyzemlerle arkadaşlar hep birlikte kutlar. İnşallah sizinle de çekeriz videomuzu. Size de gösteririz.
Evet.
Evet, baharatlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Tarçın, mahlep, kömbe baharatı ve şumra. Tatlı kaşığı hepsi arkadaşlar. Tarçın koyduğumuz için arkadaşlar rengi koyulaşıyor. Bu kek gibi değil arkadaşlar. Bunu yani mikserden çırpmıyoruz. Böyle kaşıktan karıştırıyoruz. Bu şu an biz hamurunu yapıyoruz. Kek gibi ama hamur.
Şimdi alabildiği kadar un koyacağız.
Şimdi arkadaşlar aldığı kadar un. Yumuşak bir kıvam olacak. Kulak memesi kıvamında. Şimdi unumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Kepçeyle.
Unumuzu koyduk. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Birazcık karıştırdıktan sonra bunu yoğuracağız elimizde. Şimdi bir paket kabartma tozunu döküyoruz. Unu böyle bir karıştıralım arkadaşlar. Sonra bunu yoğuracağız.
Alabildiği kadar un koyalım.
Evet, koyacağız.
Yumuşak bir hamur elde edeceğiz.
Yumuşacık böyle arkadaşlar. Karıştırdık. Şimdi bunu elimizde yoğuracağız. Sonra arkadaşlar bunu tepsiye açacağız. Ayçiçek yağı süreceğiz. Rulo şeklinde yapıp tekrar açacağız. Sonra bunun arkadaşlar üzerine sosunu hazırlayacağız. Yoğurtlu sos arkadaşlar. Çok seviyorum ben bu tatlıyı arkadaşlar. Siz de mutlaka deneyin. Bu arada arkadaşlar kanalımı yeni izleyen arkadaşlarım varsa kanalıma abone olup videolarımı beğenip bildirimleri açmayı unutmasın arkadaşlar. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız çok sevinirim. Sayenizde 1000 abone oldum. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Desteğe tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan teyzelerime de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bana çok destek oldular. Beni yardımcı oldular. Bana herkese tanıttılar. Her yerde paylaştılar. Onların sayesinde abonem arttı. Onlara çok teşekkür ediyorum. Çok öpüyorum arkadaşlar. Onların sayesinde ve sizlerin sayesinde arkadaşlar 1000 aboneye ulaştım. Çok teşekkür ediyorum. Teyzelerim iyi ki varsınız. Siz olmasaydınız yapamazdım. Sizi çok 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 ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok öpüyorum. Şimdi elimizle yoğuruyoruz arkadaşlar. Biz göz kararı un koyduk arkadaşlar. Yumuşak olana kadar. Tam bir ölçü yani veremem arkadaşlar. Göz ayarı yaptık biz. Yumuşak olana kadar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Yani yoğurmaya devam ediyoruz.
Hazır arkadaşlar. Şimdi soframıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi tepsimizi açıyoruz. Bu şekilde her yeri açıyoruz arkadaşlar. Tepsinin şeklini alıyor. Şimdi ayçiçek yağı süreceğiz arkadaşlar.
2 yemek kaşığı kadar.
2 yemek kaşığı kadar her yere yayacağız. Rulo şeklinde yapıp arkadaşlar tekrar açacağız.
İsterseniz oklavalı da açabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar, isterseniz oklavada açıp tepsiye de alabilirsiniz. Ama biz direkt tepside yaptık. Şimdi rulo haline getiriyoruz. Şimdi böyle. Evet arkadaşlar, rulo haline getirdik. Şimdi bunu böyle döndürüyoruz. Ve tekrar açıyoruz. Tepsinin şeklini alıyor arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, tepsimizin her yerini böyle güzelce açtık. Tepsinin şeklini aldı.
Tepsi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar çatalla böyle delikler açacağız. Yoğurtlu sosumuz tam böyle her yerine girsin diye, tadını versin diye.
Evet, şey yapacağız peki.
Burası da açık.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu tepsimize yaydık. Şimdi arkadaşlar yoğurtlu sosunun yapımına geçiyoruz. Böyle tepsinin kenarlarına şekil veriyoruz arkadaşlar yani.
Kenarlar
Bu yoğurt sosunu dökeceğiz ya arkadaşlar.
dışarı akmasın diye.
Sıkıldım ya. Yoğurtlu sosumuz için arkadaşlar yoğurt, şeker gerekiyor. Böyle arkadaşlar. Tepsimiz.
Şimdi çatallıyoruz.
Çatalla delik açıyoruz arkadaşlar. Yoğurt sosumuz. Yoğurt sosumuz için. Şimdi yoğurt sosumuzu hazırlamaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sosumuzun yapımına geçiyoruz. Şimdi 3 su bardağı yoğurt ekliyoruz. Evet, diğer yoğurdumuzu da koyuyoruz arkadaşlar. 2 3 su bardağı yoğurdumuzu koyduk. Şimdi 2 su bardağı toz şeker. Şimdi 3 yemek kaşığı unumuzu koyacağız arkadaşlar. 1 2 ve 3 yemek kaşığı unumuzu koyduk. Şimdi de arkadaşlar bunu karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra da 1 yemek kaşığı beyaz susam ekliyoruz. Bunu iyice bir karıştıralım önce. Bu sosu üstüne dökeceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Bunu böyle karıştıralım. Bunlar hepsi karışsın arkadaşlar. Bütün malzemeler bir iç içe girsin. Ondan sonra bir yemek kaşığı beyaz susam ekleyeceğiz. Karıştırıp üstüne dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi susamımızı ekliyoruz.
Bir kaşık.
Bir yemek kaşığı beyaz susam. Susam tadını veriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, susamı da koyduk. Karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar dökeceğiz üstüne.
Çok güzel oluyor.
Önceden ısıtılmış 180 derece fırınımıza atacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, her yere yayıldı mis gibi. Fırına atacağız arkadaşlar. Fırına attıktan sonra pişmiş halini de size göstereceğim ve sunum yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kömbemiz pişti. Çok güzel oldu. Ellerimize sağlık, kesemize bereket diyoruz arkadaşlar. Bize afiyet olsun diyoruz. Sıcak sıcak arkadaşlar, mis gibi kokuyor. Yanımızda çayımız da var arkadaşlar. Çayımızı da demledik. Soğusun birazdan, çayımızla beraber yiyeceğiz arkadaşlar. Çayımızı da içeceğiz. Mutlaka arkadaşlar bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Mükemmel bir tarif, mükemmel bir lezzet. Yani çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyin mutlaka. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.